Müziği kapatayım abi. Şu sekmeyi komple kapatayım ha. Sekmeyi komple kapatayım. Oğlum V I P masaya geçeceğim dur. Bir tane daha alayım, V I P masaya geçeceğim. Musa'cığım. Abi kasamaz, nasıl kasıyor ya? Papaz güzel, kız güzel. Ufak al kendine. Çok güzelsin be. Abi iki de biraz tehlikeli. İki büyük. Tamam abi on yediye kal. on dördü bilmiyorum, bakacağım.
Seven dealer standing, you have eighteen.
Allah Allah, neden kasıyor acaba ya?
You can seven, nine, four twenty,
Bence de çekmeyeyim abi. Bak iki tane on açtı. Jilet açtı. Bence çekmeyeyim.
fourteen. Thank you for participating.
Yer yanacak inşallah.
And flush combination, your
Ama bak on ikiye de çekersin, anladın mı? Gerçekten.
nine, nine, eight.
Bak on ikiye çekersin abi. on ikiye çekersin amına koyayım. Üf, kalkalım hadi. Biraz büyük masalarda gezelim ya. Madem kasamızı katladık ha. üç bin beş yüz liralık masaya geçeyim mi tek el?
Welcome, player on four.
Ha, ne diyorsunuz? Tek başıma oynayacağım abi üç bin beş yüzlük masada.
Four.
İlk, ilk defa. İlk defa.
No bets.
Abi ilk defa. Yapma be.
Nine against nine.
Oğlum lan bir hoş geldin de bak. İlk defa gelmiş. Bak Bremen mıskacıları ayağına gelmiş.
Standing.
Masayı kaptılar hemen. Hadi patlat orayı.
Is in twenty-four again.
Çok güzelsin. Çok güzelsin.
Joker welcome.
Yeke ekledik de bak hemen kaptılar ya.
Better open. Better side.
Yemin ediyorum abi. Şu anda gece, YouTube'daki videomu izlediniz değil mi? Orada diyordum ki yedi yüz liraya masaya geçtim. Seviniyorum çocuklar gibi. Abi şimdi iki bin liradan geldiğimiz miktarlara bak ya. yirmi bine geldik.
No more bets. Good luck.
Jilet güzel. Ufak al kendine. Tamam. onlu verir misin bana? on. Yapma be. Çok kötü oldu bu.
On dealer side is offering a split as always on the all right, standing, standing.
Kart ver.
Here's on sixteen. Good luck. nineteen for you.
Çok güzelsin. Süper. Oraya bir sekiz aç kızım.
That way standing.
Yanları üç yüz ellişer yapabilirim. Çok yüksek olur ama ya üç yüz ellişer.
sixteen.
Çok güzel, vur patlasın orası.
And zero Joker.
Çok güzelsin be. yirmi iki K.
Thank you very much.
Vay anasını.
Better opens first.
Vay anasını sayın seyirciler, vay anasını. İkili geçeyim mi? Al kanka, bu senin için Uğur'cum. Bu senin için. üç yüz ellişer istedik, üç yüz ellişer yaptık. Hadi bir bakalım, büyük bir miktar ver bana oradan.
iki kötü, sekiz de kötü abi. dokuz.
On dealer side seven.
İşte busun be.
Decision, please.
Oğlum senin daşşağını yerim lan. <laughs> Oğlum senin daşşağını yerim. Uğur.
Standing, standing twenty.
Adam dedi ki yanları üç yüz elli yap dedi. Yaptım. Perfect verdi. Uğur'cum sana diyorum ha daşşağını yerim diye. Sana diyorum bunu.
Kicking on twelve nineteen. But
<laughs> dokuz bin lira aldık oğlum. dokuz bin lira perfect'ten.
good luck.
İki onlu bitirir bu işi. Çok güzel abi. Çok güzel. Bak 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 şimdi kazanca bak bak. Bak.
Standing two eighteen.
Cimbomcum seni niye tanımayayım oğlum?
Keep the square.
Abi on yedi işte busun.
ten.
Bak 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 bak.
Card on four, five, fifteen, push, Udo.
yirmi altı bin.
Betting of course.
Anasını satayım. Hadi V I P'ye. Koşun V I P'ye. Oğlum iki K nerelere geldi lan? Oğlum iki K nerelere geldi? Nasıl ya? Minimum kırk iki bin. Oğlum V I P'de minimum öyle mi olması lazımmış? Bilmiyordum bak ha. Neyse ben eski masama geri döneyim. kırk iki bin yapalım hadi.
Gonna be. Standing nineteen, standing four, fourteen. Sure. That's nine nineteen. Now what?
Abi böyle bir kazanç yok be.
Standing. On dealer side.
Oğlum iki binden otuz yedi bine geldim. Farkında mısınız ya?
Thank you for the game. Betting time.
Çıldırıyorum ama kafayı yiyeceğim burada, yemin ediyorum. Bu kadarı çok bana. Hayatımda gördüğüm miktarlar değil lan bunlar.
Welcome back, hat. No more bets. Good luck.
Bak bu sefer yüz yetmiş beşer attım ha. üç yüz elli atacaktım yine. beş güzel abi. dokuz var oraya. Tamam şuraya double atacağım.
five on dealer side, fourteen, twenty.
Buraya double atacağım.
Standing, double thirteen. One card seventeen, standing eighteen.
Abi on yedi tamam, patlat orayı. on yedi yapma be.
fifteen.
Hadi patlat oraya. Hadi patlat orayı. Hadi patlat kızım orayı. Dan dondun.
Shoe one.
Ananı satayım.
Thank you for playing.
Ananı satayım.
Shoe change.
on bir bin lira basmıştım. Kanka on sekiz bine düştük ya. Abi yirmi bir yaptı amına koyayım ya.
No more bets. Good luck.
Bu el yan girmedim. Papazlar güzel. Güzel. Hadi iki büyük bitirer bu iş. Çok iyi. Çok iyi.
Five on dealer side.
İkisi de çok iyi abi.
Low card, fifteen, standing seven.
B T C. B T C abi. B T C.
thirty-seven.
Yani kesinlikle B T C. Papara falan bunlara yetmez amına koyayım.
Standing twenty, nineteen, standing twenty.
George'im bak bu el de gelecek.
Keep the square. On dealer side, and uh, sixteen and this is the winner.
on beş yirmi beş bu iş tamam. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. otuz iki bin.
Player four and five. King, push, Udo, good luck with the next one. Thank you. Betting of course.
Gençler paraya bakar mısın ya abi? Abi ben, ben bugün bir şey söyleyeyim. Ben bugün abi e, V I P masaya girmek istiyorum artık. Gerçekten artık V I P masaya girmek istiyorum. Yani on güzel, as güzel. Hadi iki büyük istiyorum. Çok iyisin. Yan girmedik de sıkıntı yok.
Congratulations to Blackjack winning video fifteen against nine.
Mix pair verdi.
Hit. Too many. Standing soft fourteen. Hit. twelve, not a flex.
on iki. Ver bir tane de. Bir sekizi daha ver kızım. Kanka B T C'de e, böyle yan sanayi şeyleri çok oynama tabii de. Yani mesela B T C Türk, Paribu. Hani tabii bunlar biraz daha devlet tarafından değerlendirilen şeyler. Onları kullan yani. Güzel. Güzel. Kızım on yedi yap bırak şurayı hadi. Hadi on yedi yap bırak şurayı.
And hitting standing dealer side shows fourteen and above.
Çok güzel. Vur büyüğü. İşte busun be.
Compliments to the winners.
Oğlum son, son, son. <laughs> Adam kendi. Oğlum şu an hiç kendimde değilim şu an. Şu an hiç kendimde değilim. <laughs> İki, iki binden nerelere geldik? Nerelere? iki binden nerelere geldik?
Mm-hmm. Massive cost. Good luck.
Abi bir tane daha ver bana hadi. Kız güzel, papaz güzel. Ufak al kendine. Tamam. İki büyük. Çok güzelsin. İşte busun be.
Player on four, Blackjack, enjoy your winnings.
Of.
eleven, offering a double option as well.
Oğlum bugün var ya. Abi bugün var ya.
Winnings will include great cash,
Üstümde öyle bir şans var ki anlatamam size ya.
and compliments to the winners.
Anlatamam size ya. kırk sekiz bin lira oldu, kafayı yiyorum amına koyayım.
Dollars for Bets are open.
kırk sekiz bin lira oldu. Hadi be. Dolu amına koydum yedi bini ya. Boşaltından ben geldim. Boşaltından ben geldim. Oğlum boşaltın ben geldim. Masayı boşalt lan, çıkın şuradan amına koyayım. Oğlum ya V I P göremedik ya. Abi bir V I P göremedik ya. Bak iki bin liradan kırk sekiz bin liraya geldim lan. Gençler. Gençler ne yapalım? Hı? <laughs> Ev alacağım amına koyayım. Abi çıldırıyorum şu an. Yemin ediyorum çıldırıyorum. Gençler ben bunun videosunu yapayım atacağım şeye, e, YouTube'a. E, oğlum kırk sekiz bin lira oldu lan kasa. <laughs> Ay anasını satayım. Oğlum şu V I P'den çıkın lan. V I P'den çıkın amına koyayım. Abi V I P'ye girmek istiyorum. Şu V I P'den çıkar mısınız? Gençler abi tamam tamam ben bırakıyorum. kırk sekiz bin lira abi. kırk, ne kırk bini çekeceğim? kırk sekizini çek amına koyayım. kırk sekiz bin lira abi, tamam mı? Ben V I P'ye gireceğim. Tamam mı? V I P'ye gireceğim abi. Ee, inşallah bakalım başka zaman. Bugün V I P bize almıyor. Full gördüğünüz gibi. Abi ya var ya, of diyorum ya. Böyle bir para yok. Gençler abi kendinize iyi bakın. YouTube'dan beni takip edin. Ben yokum. Bir hafta falan yokum ben amına koyayım. <laughs> Bir hafta falan yokum. Ay.
Kendinize iyi bakın abi. Yapacağım. Georgie yapacağım abi onu. Kendinize iyi bakın abi. iki binden kırk sekiz bine. Üf nasıl çıktık ya. Üf nasıl çıktık ama. <laughs> Gençler hadi hoşça kalın. Haydi hoşça kalın.